Çok konuşulan bir meseleye dönüştü. Şimdi neden Türkiye buna bu kadar üst perdeden karşı çıkıyor? Neler olacak? Bunları değerlendireceğiz. Hattımızda Medya Günlüğü yazarı Aydın Sezer var. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, iyi yayınlar Erdoğan. Çok teşekkürler. Aslında söylediğim şeyi sorarak başlayayım size. Erdoğan son günlerde bu konuyla ilgili çok sert açıklamalar yapıyor. Neden Türkiye NATO üyeliğini bu iki ülkenin bu kadar karşı? Bence e, e, Sayın Cumhurbaşkanı e, konunun hassasiyetine istinaden iç politikaya, iç kamuoyuna yönelik bir hamle yaptı ve yapmaya devam ediyor. Bir defa bunu öncelikle söylememiz gerekiyor. Zira Türkiye'nin haklı ve meşru gerekçeleri özellikle İsveç ve Finlandiya karşısında ki meşru, haklı ve meşru gerekçeleri kamuoyunun da değil. NATO gibi kolektif ve güvenlik anlaşması üyeliği perspektifiyle kapalı kapılar ardında yapılmalıydı. Bir defa bu kamuoyuna taşınmamalıydı. Bunu belirtmemiz gerekiyor. İkincisi konunun yine hastasiyeti yaklaşmakta olan seçimlerle de oldukça alakalı ve kamuoyunda zaten NATO karşıtı, NATO'ya karşı olan Özellikle de genişlemesine karşı olan kesimler ki bunun içerisinde çok farklı siyasi yelpazelerden kişiler ya da gruplar da var. Dolayısıyla satın alıcısının çok olduğu bu konuda kamuoyunun önünde açıkça bir tartışma yürüyor. Tartışmanın bu şekliyle yürütülmesinin Türkiye'nin milli çıkarlarıyla uygun olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü Türkiye'nin başta ABD olmak üzere NATO ile ilişkilerinde son yıllarda çok büyük bir hasar var. Testere başlayan bir süreç var. Artı malum son Ukrayna savaşında Türkiye'nin NATO'nun ve Batı'nın Rusya'ya yönelik ambargolarına da katılmayan bir ülke. Hayır. Bu e, pozisyonu haklı ya da haksızlık açısından değerlendirmiyorum. Sadece bir ittifak ilişkisi içerisinde bulunulmasına rağmen NATO bağlamında Türkiye'nin biraz e, farklı e, kulvarlarda, arayışlarda olduğunu söylemek için belirtiyor. Peki bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu aslında şöyle bir e, ilişkiyle de tartışılıyor. Türkiye'nin Rusya'dan bir beklentisi olabilir. Türkiye'nin NATO'dan bir beklentisi olabilir. Bu konu dışında deniyor. Katılıyor musunuz bu fikre? Nasıl bir pazarlık olabilir? Şimdi e, bu görüşü Lozgahn'ın e, Rus medyasında da, Batı medyasında da aynı ağırlıkta ve aynı tonda gündeme getiriyorlar. Erdoğan'ın ve dolayısıyla Türkiye'nin bir pazarlık sürecinde olduğunu, işte turizm mevsimi yaklaştığı için Ruslara e, bir e, sempati, işte batıyla ilişkilerinde özellikle ABD'de ki e, F-16 alımı e, yaptırımlar, F-35 projesine dönme, Suriye'de Fırat'ın doğusundaki bir takım konularda ABD ile Kürtler arasındaki işbirliğinde ABD'den geri adım atmasını beklemek gibi çok sayıda masada pazarlık edilebilecek konu olduğunun ...hemen herkes bilincinde. Bu var, bunu kimse yatsınmıyor. Ben de yatsınmıyorum. Zaten bu açıkça da dile getiriliyor. Hatta Batı'dan ve veya Rusya'dan... ...beklentilerin listesi dahi yapılıyor. Alenen, kamuoyunda. Dolayısıyla bu da... ...konuşmamın birinci bölümünde belirttiğim... ...konunun iç politikayla... ...olan bağını hem destekliyor hem de farklı bir boyut da açıyor. Yani içeride seçime yönelik bir hamle varken yapılırken dışarıda da bir pazarlıkla Türkiye'nin uluslararası ilişkilerden ziyade müttefiklik ilişkisinden siyasi ilişkilerden ziyade içinde bulunduğu iktisadi koşullar nedeniyle e, resmen e, Batıların deyimiyle bir at pazarlığı peşinde olduğu söyleniyor. Bu da zaten ikinci e, açıdan da ikinci olarak da Türk dış politikası ve Türkiye'nin milli çıkarları açısından bağdaşmayan bir konu. E, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Türkiye'nin hassasiyetlerini karşılatmanın, gidermenin yolu kapalı kapılar ardında yapılacak. E, müzakerelerde eğer öncelik o olsaydı Kaldı ki Türkiye'nin terör konusundaki geçmişi ya da Batı ve veya Rusya'dan aldığı eleştirilerde burada Türkiye'nin de bir çifte standart içerisinde olduğu anlamına geliyor. Özellikle Rusya ve Batı medyasında. Peki siz aslında bu medyada olayın yansımalarından bahsederken şöyle bir şey de oldu onu da sormak isterim. Aslında Rusya Devlet Televizyonu'nda galiba turizm sezonu yaklaşıyor şeklinde yorumlar yapıldı Erdoğan'ın bu bu konudaki sert söylemleriyle ilgili olarak. Şimdi aslında Türkiye'de dış politika ile ilgili çizilen profil biraz değişmiş gibi görünüyor. Yani böyle bir yorumun yapılabilmesi bu açıdan tarihsiz diyelim en hafif tabiriyle. Nasıl değerlendiriyorsunuz şu an Türkiye'nin dışarıya çizdiği profil? Şimdi e, Rojda Türkiye'de e, siyaset yapıcılar, özellikle dış politikaya yön verenler, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna veya Rusya'nın batıyla iktisadi savaşlarında tarafsız kalmış olmasının Rusya açısından çok büyük bir anlam ve değer taşıdığını düşünüyorlar hatta bu bazen öylesine abartılı bir boyutta e, gündeme getiriliyor ki Rusya'nın bundan minnet duymasını Rusya'nın Türkiye'ye borçlu olmasını, Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerinde ikili ya da çok taraflı ilişkilerinde hep veren taraf olması gerektiği gibi bir e, beklenti içerisinde. Halbuki Rusya böyle bir ülke değil. Rusya kendi işini kendisi bir şekilde NATO'yla da, AB'yle de Ukrayna'da da biz kabul edelim ya da kabul etmeyelim kendine özgü yöntemlerle halledebiliyor. Rusya'nın e, Türkiye'nin ambargoya uyup uyuması, uyup uymaması Rusya'nın genel konumunu iyileştirecek ya da daha da kötüleştirecek bir husus değil. Dolayısıyla Rusya bütün buna rağmen, bütün bu gelişmelere rağmen Türkiye'nin ne yapmakta olduğunu, ne için ne, ne için çaba sarf ettiğini görüyor ve bunu e, dışa vuruyor. Belirttiğiniz yayının dışında onlarca köşe yazısı var. Türkiye'nin e, bu konuda e, pazar bu konuyu pazarlık e, masasına taşımasının arkasındaki gerekçeler anlatıyor. Bu e, Türkiye açısından e, ya yani bir Türk vatandaş olarak ben de çok rahatsızlık duyuyorum. Rusya'yı izleyen birisi olarak da bundan çok rahatsızlık duyuyorum. Dolayısıyla e, bu da üçüncü bir boyut yani Türk-Rus ilişkileriyle alakalı da sanki böyle şantaj demeyelim de bir e, blöf, şantaj daha karışık e, bir boyutta Rusya'dan da bir şeyler elde edilmesi peşinde olundu. Bunda tabi Rus medyasında oligarkların parasından tutunuz da turizm sezonuna, işte tahıl ihracatına bir sürü konu var. Dolayısıyla hangi açıdan bakarsanız bakın NATO ilişkileri, Türkiye ABD ilişkileri, Türkiye Rusya ilişkileri, kamuoyu hiçbirisinde maalesef izlenen siyasetin olumlu bir yansımasını göremiyoruz. Korkarım sonunda da biz bu yola neden girdik? Bu veto kartını neden çıkarttık? Bunu da gözden kaçıracağız. Hatta burada da odaklanma sorunu yaşamaya başlayacakmışız gibi geliyor. Peki bu veto meselesine gelecek olursak Türkiye veto edebilir mi sizce bu üyelikleri ve ederse ne olur? Şimdi ben de Rojda Hanım, açık söylemek gerekirse S-400 alımı ile ilgili süreçte başından beri Türkiye'nin NATO ile ve Batı ile olan kurumsal ilişkileri çerçevesinde S-400'leri alamayacağını, alsa bile Türkiye'ye getiremeyeceğini, getirse bile e, test edip e, kuruluşunu yapamayacağını, yapsa bile kullanamayacağını belirten bir kişiyim. Bu tabi Rusya ile ilgili değil, Türk dış politikası ile ilgili öngörü veya yanlış yanlış yorumlamaktan kişisel anlamda söylüyorum kaynaklanan bir husustu. Öngöremedim açıkçası ama bunun sonuçları Türkiye açısından ağır oldu. F-35 projesi ve katsa yaptırımları çerçevesinde bugün Batı ile ve ABD ile ilişkilerimizde biz bunun bedelini ödüyoruz. Dolayısıyla ben şimdi. Ee, yine e, bu politikayı Sayın Cumhurbaşkanı sonuna kadar götüremez. NATO'yu karşısına alamaz. ABD ve Batı ittifakıyla köprüleri atamaz diye düşünüyorum. Bu şekilde düşünüyorum ama e, yanılma ihtimalimin de olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü ortada iktidarın bekan meselesi haline gelen bir seçim süreci var. Ve burada da e, bu konunun çok iş yapacağına, seçim satma halinde çok iş yapacağına, özellikle de muhalefet üzerinde iş yapacağına yönelik beklentiler de var. Son tahlilde biz dış politikayı konusal bir akılla yürütmüyoruz. Ortak akılla yürütmüyoruz. Bir kişinin iki dudağının arasından çıkan e, ifadelerle, e, söylemlerle götürüyoruz. Dolayısıyla e, mantıken e, sürdüremeyeceğini, mutlaka bu iki ülkenin NATO üyeliğine evet denileceğini düşünüyorum, inanıyorum. Ama bunu seçim sürecinde ne kadar geciktirebilirse, Hatta tamamen engellerse de, ki bu olasılığı da kabul ediyorum ama bunu Türkiye'nin dış politikası açısından değil, iç politikadaki mecburiyetler ve zorunluluk altında olacağını söyleyebilirim. Çok Peki. zor bir durum. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Ben teşekkür ediyorum, kolay gelsin. Evet medya günlüğü yazarı Aydın Sezer'le birlikteydik. Aslında son günlerde Erdoğan'ın dünya çapında konuşulan bir söylemi var. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğiyle ilgili birkaç açıklama yaptı. Bunu kesinlikle kabul etmeyeceklerini söyledi. Şimdi Türkiye böyle bir veto kartı çıkarıyor ama bu kartı kullanabilir mi? Kullanırsa ne olur? Ya da neden bu kadar üst partiden bu ülkelerin NATO üyeliklerine karşı çıkılıyor? Biraz bunlar üzerinde durduk. Aslında Aydın Sezer'in tahmini Türkiye'nin bu kadar sert bir hamle yapmayı tercih etmeyeceği yönünde. Ancak şunu söyleyebilirim. Her aslında uluslararası ilişkilerle ilgili yaptığımız bağlantıya benzer cümlelerle bitiriyoruz. Türkiye'nin dış politikada ne yapacağını kestirmek gerçekten çok zor. Birçok farklı dengeye, birçok farklı pazarlığa bağlı. O yüzden biraz aslında iç politikada iktidarın şu an